Merhaba arkadaşlar, Minecraft hoş geldiniz. Ben Kerimcan ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. P değil tabii ki de, P'ye alışmışım. MC Melon oynuyoruz arkadaşlar. Kendime böyle yeni bir alan seçtim arkadaşlar. Böyle daha uygun, sıfırdan başlamaya karar verdim arkadaşlar. O yüzden yani böyle olacak. Sıfırdan başlayacağız MC Melon'da. Arkadaşlar şu an Crazy Craft iniyor. Videolar kasarsa lütfen video kasarsa, yani oyun kasarsa, video kasarsa kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an çok saçmalıyorum. Dün neden video gelmedi diye sorarsanız arkadaşlar, video çekeceğim demiştim. Maalesef çekemedim. Arkadaşlar mecaz anlamında demiyorum, gerçek anlamda diyorum. Dün kalktım, ödevimi yaptım. Ay, elimi yüzümü yıkayıp ödevimi yaptım, kahvaltımı yaptım. Bilgisayara saat 1'de girdim. Şey oldu arkadaşlar. 10 dakika geçti. Elektrikler gitti. Ben az sonra gelir dedim. Videoma devam, video şey yapacağım dedim. Crazy Craft iniyordu zaten. Elektrikler gitmesini bekledim bekledim. Gitmedi. Ay, gelmedi yani. Şeyler oldu. Adı neydi? Saat 6.30'a kadar gelmedi arkadaşlar. Ciddi ciddi bakın. Gerçek diyorum. Saat 6'ya, 6.30'a kadar, 6'ya kadar gelmedi arkadaşlar. O yüzden video çekemedim. 6'dan sonra video çekseydin deseydin. Ben Antalya'da oturuyorum arkadaşlar. Böyle şey olmuştu. Geceleri soğuk oluyor akşamdan sonra. Odaya da giremedim. Yani üşüyorum arkadaşlar. Yani elektrikler gittiği için. Elektrik geldi. Giremedim odaya. Soğuk olduğundan dolayı. O yüzden video çekemedim arkadaşlar. Şu an Crazy Craft iniyor dediğim gibi. Bugün Crazy Craft gelebilir, gelmeyebilir. Ama yarın Crazy Craft gelir yani. İnşallah gelir. Yani bir aksilik olmaz yine de, olmazsa gelir yani arkadaşlar. Blender'dan yeni bir intro şeyi yapacağım arkadaşlar. Blender'dan intro yapmayı tam olarak bilmiyorum.
O introyu yapacağım Blender'dan. Ondan sonra onun videosunu çekeceğim. Bir de yeni intro atacağım. Blender'dan yapabilirsem introyu yapacağım. Arkadaşlar bana kuzenimin dediği gibi şey diyor. 4 saat 2 saat yani beklemen lazım diyor oluşturulması için diyor. Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Neyse. Şu an bunları toplayalım biraz. Hadi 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 hadi. Oyunun sesi açık değil mi? Aynen değilmiş. Neyse şunu da keselim, şeye gidelim. Ev yapalım. Ay, madene inelim, madenden kalalım. İşte. Arkadaşlar MC Milan'a hackli girmemi isterseniz, yani hackli gireyim mi girmeyeyim mi yorumlarda belirtin. 16 aboneyiz. Evet, tamam. Bu kimin evi lan? Ana, oha açılıyor. Oha alıyorum lan. Hepsini alıyorum. Arkadaşlar fly açtım. İlk bölümde de öğretmiştim. İlk video attığım zaman. Hayırdır lan sana? Sen nasıl yanmıyorsun lan? <laughs> Tövbe. Senin hırlamana başlayayım. Ha, yürü git. Şu evde açılıyor mu ki? Oha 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 alırım. Hack'te değilim lan. Nasıl açabiliyorum? Şunu al. Yatak önemli değil de modern için alırız. Modern. Itemlara bak ya, beleş item. Beleş item'a gel. Ana video FPS düşüyor ya. 30 FPS'lerde şu an. Şu anda. Bunda da bir şey yok. Neyse hemen alalım şunları.
Şurada chest mest var mı? Yok. Burada şey var, fırın. Fırını da yok. Şunları alalım lan. Gelmemiş ha, şimdi geldi. Başka yok mu? Başka başka. Aha. Aha aha. Ver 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 ver. Ver kardeş. Hack'te değilim anasını satayım. Klanlamayı unutmuşlar sanırım. Aa, benim eski ev. Hatırla. Şuraya kuleler falan yapmıştık. Bizim eski ev hatırladınız mı? İlk bölüm yapmıştık. Alexan geldi benim chest'im. Ne olmuş benim evime lan? Döverim kim yaptıysa. Aa. Al şunu. Al şunu. Sen kal orada. Aa, zehirlendik neyse. Aa durun, şurada benim gemim vardı. Gemimi yağmalamışlardı. Buraya arkadaşım yeni bir ev yaptı. Buraya ben yeni ev yapıyordum da şey oldu. Oha, bu benim değil mi? Has. Al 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 al. Sıfırdan başlamıyoruz arkadaşlar, vazgeçtim. Yürü git. Yürü git, yürü git. Bak oğlum bak git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Lan yanlışlıkla koydum. Fırınlarımda bir şey var mı bakalım hemen. Niye değişip duruyor lan bu? Aha, demirim var, kömürüm var. Demir al, sen git. Tamam. Şimdi biz buradaki itemleri nasıl alacağız? Ya da biz buraya bir ev yapalım. Dur aynen.
Şimdi götümüzü yiyecek canavarlar ama sorun yok yani. Neyse. Şimdi maden ineyim ben hemen bir. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Ondan sonra sen gel sen. Asas şunlar gelsin. Aynen. Tamam gidelim. Ha Ali arkadaşımın evi. Aynen. Bir şey yokmuş. Chest olsaydı alırdım. Kusura bakma Ali ya. Mehmet Ali ama yani. Alırım alırım. Hoş. Aha ben burayı biliyordum. Aha ben bunu oynadığımda görmüştüm burayı. Kaz demir memir ne varsa kaz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha yeni video kapandı nedense. Ben bunu Camtasia Studio'dan birleştiririm de o sorun değil. Hemen şuradan şöyle alalım. Şimdi demirleri. İşimize çok lazım olacak demirler. Burada bir şey işimiz yok. Anan ödüm patladı lan. Yürü gidin. Aha. Demir gördüm daha yeni. Nerede? Neyse bulamadım. Neresi ya? Oha.
Arkadaşlar Crazy Craft iniyor arkadaşlar şu an. Crazy Craft'ta bir sorun oluştu. Crazy Craft büyük ihtimalle bugün gelecek kurabilirsem. Crazy Craft kurmak istiyorsanız da Batuhan abimizden gidip izleyebilirsiniz. Crazy Craft. Crazy Craft Batuhan Çelik yazın. Orada göreceksinizdir zaten Crazy Craft Batuhan Çelik nasıl Crazy Craft şey indirilir diye. Oradan bakarak indiriyorum arkadaşlar ben. Ben öyle yapmayı tercih ediyorum. Batuhan abimiz modları çok iyi biliyor zaten. Yani zaten onun lakabı modların prensi arkadaşlar. Yani lakabına uygun bir şey var. Yani lakabı uygun. Şey neyse ya, konuşamadım bir ya. Konuşma özürlüsüyüm ben. Öf, başka demir yok mu ya burada? Neyse, çok sustum. Arkadaşlar artık videolar 10 dakikadan fazla gelebilir. Arkadaşlar ben çünkü Bandicam ve Camtasia Studio arasında çok yani çok demeyeyim de sorun yaşıyordum bayağı bir. O yüzden 10 dakikalık videolar çekiyordum artık. 10 dakikadan fazla şeyler gelecek. Yükleme sıkıntı değil de yüklemek sıkıntı değil, internetim hızlı da. Ne oluyor lan? İşte sorun oluştuğu için ben 10 dakika video yüklüyordum. Bandicam hata veriyordu. Bandicam hata verdiği için de 10 dakikadan fazla video çekemiyordum. Şimdi kritiğe bakın. Kritik. Anam niye kritik olmadı lan? Öldü. Neyse. Şuradan hemen şöyle demir falan kalmamış şurada. Anam ödüm patladı lan, yürü git. Hah, öl. Zırhım da düşmedi. Çık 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 çık.
Yukarı nasıl çıkacağız biz? O sorun. Hemen şöyle çıkalım şuradan. Aha demir. Şansa bak lan. Ya kırıl. Lan kırıl. Kırılmıyor ya. Hı. Ok. Oh. Ok ne lan? Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Yukarı çıkalım arkadaşlar, videoyu bitireceğim. Evet. Şöyle şeyimizi de gidelim. Şimdi şuraya koyalım. Biraz. Yürü git lan. Adamın asabını bozma. Ölürsem küfür ederim yalnız. Ha, ölmedim. Öl lan. Kömür alalım şuradan şöyle. Şöyle pişirelim arkadaşlar. Şunları da şöyle şuraya koyalım. Bir dakika. Anam. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.